Sanat tarihinin ünlü resimlerinden esinlenerek oluşturduğu Zaman Yolculuğu adlı sergisiyle fotoğraf sanatçısı Emine Ceylan ile C D A Projects'te bir araya geldik. İzliyoruz. C D A Projects Sanat Galerisi'nde fotoğraf sanatçısı Emine Ceylan'ın Zaman Yolculuğu adlı sergisindeyiz. Merhaba Emine Hanım.
Merhabalar.
İzleyicilerimize Zaman Yolculuğu adlı serginizi paylaşır mısınız?
Birden öyle kafamda çaktı. Acaba yapabilir miyiz? Bir iki deneme yapmak istedim önce. Bir iki deneme yaptım. Baktım iyi, fena değil. Devam ettik ama çok zorladı beni. Yani çünkü biraz modernize de etmem gerekiyordu. O havayı da vermem. Baktığınız zaman o havayı da almanız gerekiyordu. Dolayısıyla iki yıla yayılan bir zaman sürecinde çalıştım. İşte bunlar ortaya çıktı.
Fotoğraflarda bütün figürler kızınız.
iki bin sekizde kimisi bazıları çekildi, bazıları iki bin dokuzda. O belli oluyor zaten, o arada hemen büyümüş biraz. Ee, yani çok yorucu geçti. Bazen istedi, bazen istemedi ama başladığımız için devam etmemiz lazımdı. Yani çok yorucu dönemlerde oldu ama sonuçtan memnun olduğumu söyleyebilirim.
El antifaz.
Kızınızla çalışmak nasıldı? Biraz bahseder misiniz?
İşte zorlukları da oldu. Bazen yani havaya soktuğunuz zaman iyice o havaya giriyor ve gerçekten o havadan çıkmıyor. O başarılı bir şey. Bir oyun da gerektiriyor çünkü. Yani bakışlarda, duruşta falan yalnız böyle durmak yetmiyordu. Ama onu yapana kadar bazen zorlandım. Bazıları çok kolay gerçekleşti. Bazıları dinlenerek, konuşarak, ara vererek. E, tıpkı film çekimi gibi yani aslında. <laughs>
Oldukça da başarılı olduğunu görüyorum. Peki daha önceki sergilerinizde hep siyah beyaz çalışmalarınız vardı. İlk defa bu serginizde renkli çalışmalar var. Ee, bu geçiş sürecini anlatır mısınız?
E, İşin özü onu gerektiriyor bir. E, ikincisi, evet biraz renkli çalışmak da istiyorum artık. Yani siyah beyazdan da tam uzaklaşmış değilim ama renkli de ilgimi çekiyor. Ama şöyle, çok klasik standart bir renk değil. Dikkat ederseniz renkler hep oynanmış, yani soldurulmuş, istediğim havaya sokarak. Yani çektiğim haldeki renkleri bırakmadım hiçbir zaman. O cart bir renkli fotoğraf çok hoşuma gitmiyor çünkü. Onu yine soldurmak, pastel yapmak yahut da istediğim renklere getirmek, o da bana zevk verdi. Siyah beyaz kadar zevk verdi. Zormuş yani, renkle de oynamak kolay bir şey değil.
Matarte para qué, no soy tan necio. Maldecirte tampoco quien pretende lanzar su Maldición a la que ofende cuando no se merece ni el desprecio. Tú seguirás tu vida, yo la mía.
Renkleri çok güzel kullanmışsınız. Belli ki uzun soluklu bir çalışma. Ne kadardır bu projeye hazırlanıyorsunuz?
İşte iki yıldır bir fiil çalışıyorum. Aslında bu seçki biraz daha geniş. Yani eledim, elemek zorunda kaldım. Galeri yeterli değil. Ama daha sonra belki bir kitap yapımında falan onların hepsini kullanacağım. Yani mesela bir Hopper, Hopper, Edward Hopper'ın olması şarttı. Onu koyamadım. Ee, başka çalışmalar da var. Bu bir kısmı diyelim en azından. Ee, işte zaten bir tanesini düşünmeye, diyelim Maya'yı düşünmeye başladığım zaman ben Maya ile yatıp kalkıyorum. Onun havası, onun şeysi, inceleme, o ressamı, yani sadece o resmine dönük değil, o ressamın hayatı, düşünceleri, bunalımlarına kadar ben inceledim. Öyle hissettim yani, öyle bir yakınlık kurma isteği hissettim.
Au rythme joyeux, quand les corps se confondent, comme au monde il n'y en a pas deux, c'est la Java bleue.
İzleyicilerimize biraz açıklar mısınız bu fotoğraflarda hangi resimlere, hangi sanatçılara göndermeler var?
Yani Winterhalter var, Goya var, Klimt var. Klimt'lerde e, akrilik boyama ile yani resim de yaptım orada. Sadece o ikisinde var ama fotoğrafla karışık yine. Goya var, Mona Lisa var, işte Warhol var, e, Rossetti, Picasso, e, yani Balthus, e, Fuseli, birçok, kimilerini belki daha az tanıyabilirsiniz, kimilerini daha çok tanıyabilirsiniz. Yani illa çok ünlü bir resim olsun da istemedim. E, bizi bana yakın olan ama hani tanınmışlar da falan. Tabii o ressamlarla da bir bağ kurabilirse insanlar, e, bir yakınlık. Çünkü ben resim sanatına her zaman çok büyük hayranlık duydum. Aslında fotoğraf sanatından daha da fazla. Dolayısıyla biraz da ona resime de, resim sanatına da bir saygı duruşu diyebiliriz.
Biraz önce sergiyi beraber gezerken baskılarını dahi kendinizin yaptığından bahsetmiştiniz. E, A'dan Z'ye her şey sizin elinizden çıkmış. Birazcık anlatır mısınız?
Bu fotoğraflar A'dan Z'ye bana ait. Yani bir kostümcü, makyajcı, bir asistan ya da en azından hiç kullanmadım. E, Zaten model de kızım olduğu için aile içinde tamamen kapalı bir şekilde hallettik. Dolayısıyla baskıyı da kendim yaptım. Çünkü baskısı çok önemli bu fotoğrafların. Bir başka yerde dışarıda dışarıda bastırsam zaten bu sonucu alamazdım. Çünkü ben oynadım, bastım, deneme aldım. Hani dikiş yapar gibi yani adım adım ilerleyerek, ama profesyonel biri dışarı verdiğiniz zaman pat pat kimsenin beklemeye vakti yok. Zaten baskı malzemelerim de mevcut atölyemde. Yani hepsini kendim yaptım. Renklerle çok uzun süre uğraştım, onu söyleyebilirim. Yani istediğim ışığı ve rengi elde etmek benim için bayağı beni zorlayan bir şeydi.
Çok teşekkür ediyoruz bu güzel sergi ve bu keyifli sohbetiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Sous le ciel de Paris s'envole une chanson Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon.